Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass alacağız. Evet, bir dakika kalmış. Hatta ona kadar size bekleri açık kalabilir. Arkadaşlar, bayağı heyecanlıyım. Ya bunun için parayı yatırdım gördüğünüz gibi. Yani pahalıya geldi. yetmiş T L gene. Önceki sezondan gelen şeyi hatırlıyorsunuzdur zaten.
Never too old to be wicked.
Önceki sezonda bu gelmişti. Bu sezonda Surge gelecek arkadaşlar. Yani bir de Super Ranger Brock diye bir tane kostüm gelecek. Ve arkadaşlar, yıldız puanıma dikkat ederseniz yakında Mecha Crow videosu gelecek. Yani ben şimdiden haberini vereyim ister. Yani ben şimdiden haberini vereyim. Bir dakika kaldı. Evet. Bir dakika.
I always get my luck.
Bu arada arkadaşlar Crow remodel aldı. Güzel olmuştu. Ben animasyonunu pek beğenmedim açıkçası. Öyle üste falan atlıyor falan. Pek beğenmedim ben bunun animasyonunu. Ama gene de güzel olmuş. Şu yana takılan zincir hoşuma gitti. Yani otuz saniye. Öyle yirmi saniye arkadaşlar. Bir dakika. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne oldu buna? Arkadaşlar sonunda Tara'nın çarşısı bitti. Ama bu dondu. Nedenini ben de anlamadım. En iyisi bir oyundan çıkıp girelim. Arkadaşlar geldim.
Time to move to the boombox groove.
Ve artık alıyorum. Ve Super Ranger Brock'u aldım. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bu kostümde özel bir şey var. Şu Brock'un gözünde ve rokette olan V şekli var ya işte. Onu aldığım ilk o şekilde olan ilk aldığım kostümü. Evet.
Ooh, you got destroyed.
Biraz bununla oynayalım.
Time to move to the boombox groove.
Evet. İlk defa Brock'un bir kostümüyle oynayacağım arkadaşlar.
It's go time.
Gerçi bir ara kuzenimin hesabında şeyle oynamıştım ben. Yani Brock sahilde. Yalnız bu da çok iyi. Baksanıza arkadaşlar. Vuruşunda bile V ifadesi var. Öbür çekimde bakabilirsiniz. Ben ortaya geçeceğim. Görsünler Super Ranger Brock'u.
You gotta be kidding.
Brock'u daha bugün beş yüz kupa yapmıştım ben.
Oh, no, you didn't. Oh, you're so lucky.
Yapacak bir şey yok. Oynama animasyonu da normal Brock'larla aynı. Ama çok güzel bir kostüm olduğunu söyleyebilirim.
Let's do this.
Bakın arkasında bile V ifadesi var. Yani bayağı güzel bir Brock kostümü olmuş bence. Evet. Şimdi biraz görev yapalım. Şu mega kutuyu bir açmak istiyorum ben.
Let's settle this beef.
Crow ile üç maç oynayacağız. Mecha Crow videosu da gelmek üzere arkadaşlar, merak etmeyin.
Don't mess with my crew.
Crow ile üç maç oynayacağız.
Get out of here.
En az dördüncülük lazım. Crow'umu full öldürdüğünüz gibi.
Nice piece of work. Cockroach.
İlk kill'i biz aldık.
Get out of here.
Hı.
Cockroach.
Şu anda ölmek üzereyiz.
Cockroach. Hey, you clipped me.
Ben ultiye basmıştım. Ama onu kabul etmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse.
Neyse arkadaşlar.
I smell a rat.
Ya artık bu, bu videonun sonuna gelelim.
I'm the boss of bosses.
Bay Korsan Gol. Yani, neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atıp yorum yazmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.